Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neredeydin?
Bedava mı veriyorsun?
He he, bedava vereyim ben bugün.
Eh.
Kilo elli. Beni çekme az bir dur ya.
Niye çekmeyeyim ya?
Yok yok, çekme beni sen, çekme.
Çekeyim seni, çekeyim.
Hangisi? elli elli.
Mandalina yirmi liraymış.
dört kilo elli de dört kilo.
dört kilo elli.
Al tadına bakacak mı? İyi bari bir tane ha.
Bakayım.
Sen tırnağından öcü varmış. Sen soyamazsın zaten şimdi. dört kilo elli.
Tatlıymış.
Evet. Tatlı değil mi? Ah gidi zefiller de öldü gitti.
Söyle bakayım.
Öldü öldü.
Nasıl öldü? Ne yaptı?
Cenazesi var.
Adamı ne yaptı? Ayağını mı kaldır, kaydırdı?
Ayağını kaydı zefillerin, gitti köye.
Niye köye gitti?
Mandalina ne kadar?
dört kilo elli, kilo yirmi. Buyur otuz. Parayı al abla.
Üzüm yirmi beş lira.
Üzüm yirmi beş. Yarısı hemen çürük.
Yarısı çürük mü? <laughs> Çürük üzüm niye satıyorsun?
altı kilo olmuş. dört kilo mu olsun?
Millete çürük üzüm niye satıyorsun? Çürük değil ya, sağlam yine. Se- sefillere benden selam söyle.
Sefiller cezaevine düştü. Göremiyorum ben sefilleri.
Ciddi misin?
Ha. Gitti cezaevine adamı.
Tövbe. Niye?
Yatıyorlar. Eşek çalmışlar.
Eşek mi çalmışlar?
Aha.
Kimin eşeğini çalmışlar?
Bilmiyorum ki köyde.
Tövbe estağfurullah. Ne zaman çıkıyor?
Belli değil, hükümetin ne zaman karar verirse.
İyi o zaman buradan bizi izlerse hayırlı e, Allah kavuştursun diyelim o zaman.
Ha.
Hadi görüşürüz.
Aha.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Sağ ol.